Diyor. Buyurun ben de burada bir deve sidiği de getirdim. Al, onu da masaya koyuyorum. Ebubekir Bey kendi dinine güveniyorsa, bu da işte sahih kaynaklarda geçiyor. Sahih dedi, bu sahih. Öyle hasen, garip, zayıf değil. Buyursun buradan alsın, hastalarımıza ben bunu şifa diye yapıyorum desin. Veyahut da uygulamalı olarak içebiliyorsa içsin. Çünkü bu dinin bir parçası, onun savunduğu dinin bir parçası.
Tamam. Şurada bir düzeltme.
Burada
Tamam, düzeltme yapalım, sonra ona geçelim. Bir, tamam. Bu kafi mi?
çalışmak ha ben bu yok almayalım.
Onu <laughs> seyirci
Niye? Bu din diye, ya bu din diye görüyorlar. Buna yaparsanız Ebubekir Bey hakaret etmiş olursunuz.
yok anlamadım.
Bunu din diye görüyorlar.
Hayır.
Bunu buyurun millet içsin diye tavsiye etsinler.
Tamam, onu alalım, sorusunu soralım.
Niye alalım?
Bu hadis sahih bir hadis mi önce baş bittiyse eğer.
Hangisi?
Deve idrarını tavsiye eden hadis.
Deve idrarı meselesi
Deve idrarı son derece sahih bir hadis.
Son derece sahih, çok.
Son derece sahih bir ve şifadır.
ve şifadır.
Bakın.
Buyurun tavsiye edin için. Buyurun ben de burada bir deve sidiği de getirdim. Al, onu da masaya koyuyorum. Ebubekir Bey kendi dinine güveniyorsa, bu da işte sahih kaynaklarda geçiyor. Sahih dedi, bu sahih. Öyle hasen, garip, zayıf değil. Buyursun buradan alsın, hastalarımıza ben bunu şifa diye yapıyorum desin. Veyahut da uygulamalı olarak içebiliyorsa içsin. Çünkü bu dinin bir parçası, onun savunduğu dinin bir parçası.
Tamam. Şurada bir düzeltme.
Burada
Tamam, düzeltme yapalım, sonra ona geçelim. Bir, tamam. Bu kafi mi?
çalışmak ha ben bu yok almayalım.
Onu <laughs> seyirci
Niye? Bu din diye, ya bu din diye görüyorlar. Buna yaparsanız Ebubekir Bey hakaret etmiş olursunuz.
yok anlamadım.
Bunu din diye görüyorlar.
Hayır.
Bunu buyurun millet içsin diye tavsiye etsinler.
Tamam, onu alalım, sorusunu soralım.
Niye alalım?
Bu hadis sahih bir hadis mi önce baş bittiyse eğer.
Hangisi?
Deve idrarını tavsiye eden hadis.
Deve idrarı meselesi
Deve idrarı son derece sahih bir hadis.
Son derece sahih, çok.
Son derece sahih bir ve şifadır.
ve şifadır.
Bakın.
Buyurun tavsiye edin için.